Şimdi yeni aldığım ürünleri ve enteresan ürünleri tanıtacağımı söylemiştim. Bununla alakalı yeni solar aydınlatma ve şarj cihazı aldım arkadaşlar. Ürün inanılmaz hoşuma gitti. Bu arada söyleyeyim. Şok'tan aldım. 99 TL gibi bir fiyatı var. Ürünü şöylece kısaca önce bir göstermeden önce özelliğini söyleyeyim. Biraz bahsedelim. Şuradan göstereyim ben size. Ürünün içindeki ampulleri özellikle görünce çok şaşıracaksınız aydınlatmasına. Bir ampulü 30 saat boyunca aydınlatıyor. 120 lümen gücünde. İki ampulü 15 saat aydınlatıyor. Yani 15 saat boyunca kesintisiz aydınlatma sağlıyor. 3 ampulü 12 saat boyunca aydınlatma sağlıyor. 120 lümen çarpı 3 yani 360 lümen elde ediyorsunuz ama ledleri görünce anlayacaksınız. Gerçi karanlıkta da video çekmek istiyorum ama bu arada ben kendim 2400 miliamper saatlik, yani mahlı kısaca söyleyeyim. Gerçi arkadaşlar yorum yapıyorlar hemen mah değil miliamper saat vesaire ama burada kısaltmak için söylüyorum. 2400 mahlık bir ürün, bir power bank daha doğrusu ve kendi telefonumu yine bir 1500 mahlık kendi telefonumu şarj ettim. Ürün hala dolu şu anda. Neredeyse full'e yakın dolu. Birazdan göstereceğim size. Tam bitirmek nasip olmadı yeni aldığım için. Ama onunla alakalı da yine detaylı bir bilgi vereceğim. Komple dolduracağım. Yine bir sonraki videoda da takip ederseniz eğer faydalanmış olursunuz. Çünkü sık sık kampa gittiğim için dediğim gibi daha önceden de söyledim. Bu tip ürünleri alıp tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar kutunun içerisinden şöyle bir ampul ve şarj kablolarının bulunduğu, içinde olduğu bir kablo. Yine şöyle bir güç ünitesi ve güneş enerji sistemi. Şimdi kutuyu kaldırıyorum. Güneş enerji sistemi çıkıyor şu şekilde. Ben şuradan basit bilgileri vermeye devam edeyim. Teknik bilgiler. Solar panel 3.5 9 volt. Panel kablo 3 metre. Ampul kabloları. Her ampulün göreceksiniz güzelliği zaten. 5 metre boyunda kabloları var. Şöyle daha detaylı anlayan arkadaşlar için de gösteriyorum. USB çıkışı 5 volt gayet iyi. 500 miliamper.
Ürünü hiç kullanmadığınız zaman bile yani 3 ayda bir kesinlikle, burada da belirtmiş özellikle, şarj etmeniz gerekiyor arkadaşlar ki bitmesin. Yine aynı şekilde aşırı şarjdan da hani diyelim ki doldu güneş enerjisi. Ben birazdan göstereceğim onları. Güneş enerjisi doldurdu, kapatacaksınız. Pilin ömrünü yer veya kabloyla doldurduğunuz güzel kısmı yine kapatacaksınız. Fazla uzun tutmayacaksınız. Yine 200 voltluk bir kablo girişi bulunuyor şarj etmek açısından. Ben şimdi kısaca ürünü göstereyim. Şu güneş enerji panelimiz. Şöyle göstereyim. Ayaklığı var yine aynı şekilde. Ayaklığını da açıp şu şekilde kullanabilirsiniz. Yine kablosu var, yine 5 metre. Bunlar çok iyi oranlar. Şimdi asıl önemli olan ünitemize gelelim. Daha doğrusu powerbank'ımızın asıl aletin kendisine gelelim. Şöyle bir kendisinde bulunan, başka dışarıdan kabloya vesaire koymayan bir feneri var. Gayet güzel aydınlatıyor. Lümen olarak 120 lümen belirtmişler ama bu o kadar değil açıkçası. Şuradan şöyle bir göstereyim. Bu arada dediğim gibi bunu Şok'tan alabilirsiniz. Şu anda var arkadaşlar. Zaten hemen yayınlıyorum videoları. Açıyorsunuz. Burada da şunu göstereyim hemen açmışken. Şarj aleti full olduğu zaman üçü birden yanıyor. Komple. Dördüncü ışık ne oldu? Dördüncü ışık da bakın arkadaşlar şurada yazıyor zaten. Solar Power Input. Şunu taktığımız anda şimdi eğer ki şarj alacaksa eğer, yani daha doğrusu güneşten faydalanıp aleti doldurmaya başlayacaksa kırmızı yanması gerekiyor. Bakın şu an gün ışığı bile görmediği için, çünkü arkası çevrik bu tarafa doğru. Şimdi arkaya doğru çevireyim bakayım. Evet. Şu anda şarj etmeye başladı. Yine karanlığa doğru çevireyim, gün ışığını almasın. Hemen kapatıyor alet kendini. Kırmızı ışık gitti. Bunu bu şekilde doldurabilirsiniz. Komple dolduğu zaman da hiç şey yapmayın arkadaşlar. Direkt çıkartın. Ve asıl önemli olan yine farklı bir nokta var. Kesinlikle şarjdayken ampulleri takmayın. Bunlara çok dikkat edin. Aletinizin kullanım ömrünü uzatır. Yine hemen şöyle bir geçelim hızlı hızlı. Ben hatta şeyi de alayım. Yine şöyle bir kablo çıkıyor içerisinden. Bununla aleti hızlı bir şekilde şarj edip kamp bölgenize vesaire götürebilirsiniz veya kullanacağınız alana. En azından full gitmiş olursunuz. Yani alet sonuçta dışarıdan kabloyla da şarj olabiliyor. Çok güzel bir aparatı çıkıyor ve gayet kaliteli ürün. USB kablosu. Bende bunlardan çok var. Ama inanın bu kadar kalitelisi yok.
Kablolar falan harika, girişleri çıkışları. Her türlü Samsung, işte iPhone bilmem nesiyle her türlü şarj ucu bulunuyor. Dediğim gibi birçok üründe işte aksiyon kamerası kullanıyorsanız vesaire, zaten çoğunda da zaten aksiyon kameraların hep şu Samsung girişi bulunuyor. Bununla USB telefon, USB işte kulaklıklarınızı vesaire her şeyi şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Birçok başlık bulunuyor. Başlık yoksa dahi zaten USB girişi var. USB ile başka bir kablo götürün. Burada olmayanlardan bir tanesi. Yine onu da şarj edersiniz. Mükemmel bir ürün. Dediğim gibi ben 2400'lük powerbank'ımı ve şu anda telefonumu doldurdum. Hala full. Daha denemeye devam edeceğim. Yine içerisinden işte asıl güzel noktalar bunlar arkadaşlar. Bu ampuller çıkıyor. İçerisinde yanlış bilmiyorsam 3 veya 4 tane vardı. Bunların her birini hatta ben şöyle bir takayım. Bakın burada ışık girişleri var. Her birine tek tek takabiliyorsunuz. Taktık. Kablo 5 metre uzunluğunda. Bu da çok iyi. Yani kampta gittiniz, işte çadırdı vesairesini kurdunuz. Her tarafı ışıklandırabilirsiniz. Evet. Yani inanılmaz güçlü ya. Yani şöyle söyleyeyim size. Karanlıkta bir tanesi bile tüm odayı aydınlatıyor. Yani çok hoşuma gitti. Ve LED biliyorsunuz çok az enerji harcar. <laughs> Dediğim gibi başta videoya atlayanlar olmuştur belki. 3 tanesini 12 saat boyunca kesintisiz çalıştırıyor. Bir tanesini de 30 saat boyunca. Yani bunlar müthiş rakamlar arkadaşlar. Yine ikincisini takıyorum. Yine aynı yere. İkincisini de taktık. Yani bakın ışık şiddetlerinde bile en ufak bir düşüş yok. Ve üçüncüsünü takalım. Evet. Üçünü birden aynı anda harika bir şekilde aydınlatıyor. Yine kabloyu takıp aynı anda şarj da edebilirsiniz. Bunları bu şekilde buradan da takılı olup olmaması önemli değil. Alet içerideyken, yanınızdayken tek tek kapatabilirsiniz de. Şöyle bunları bir çıkartalım hemen. Ama dediğim gibi kesinlikle ışıklar açıkken şarj edeyim vesaire yapayım. Bunlara kesinlikle girmeyin arkadaşlar. Bu arada yine şu girişi kullanarak da aletimizi prizden şarj edebiliyoruz çok hızlı bir şekilde. Dediğim gibi kaç tane işte telefon şarj ediyor, kaç tane iPad şarj ediyor veya işte aksiyon kamerasını şarj ediyor. Bunlarla ilgili daha detaylı bilgi vereceğim bir sonraki videoda. Çünkü en azından sonlarına koyarım başka bir video, başka bir aparat çekiminde. Bakın şuradaki bunu göstermiş miydim? Bastığımız zaman da bağımsız bir şekilde el feneri olarak da kullanabiliriz bu şekilde. Yani ürün harika bir ürün gerçekten. Garantisi de var. Çin'den almayı düşünüyordum ben bu ürünü. Ama en azından bu şekilde garantili. Belli bir süre kullanacağım. İhtiyacım da vardı zaten. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çıkış güçleri de çok fazla. Gayet hızlı telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Aksiyon kameranızı şarj edebilirsiniz. Ve solar aletinin çıkışı da çok iyi. Şarj etme süresi de, onu da söyleyeyim hemen kısaca. Yaklaşık 13 saat gibi bir sürede <clears throat> full doldurduğunu söylüyor. Bu da bizim için yeterli zaten. Çünkü birçok aleti şarj edebiliyoruz. Faydalı olduysa arkadaşlar beğenip videoyu paylaşabilirseniz sevinirim. İyi seyirler.